Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Almanya'da on euroya neler alabileceğinizi göstereceğim. Bu kısa bir video olacak. Ee, biraz da markete gideceğiz ve alışverişimizi yapacağız. Bakalım neler alabileceğiz. Buyurun birlikte gidelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere on euro ile neler alabilirim onu göstereceğim. Bakalım on euronun gücü ne kadarmış, ne kadar alışveriş yapacağız. yetmiş beş. on euro on T L karşılaştırmasında sizlerle beraberim. Bakalım on euroya neler alabileceğiz. Evet arkadaşlar, akşam üzeri geldiğim için markete ekmek kalmamış maalesef. Bugün ekmek alamayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi et bölümüne geldik. Et bölümünden e, bir tane tavuk alacağız. E, tavuğun e, fiyatı iki seksen dokuzdan iki yirmi ikiye düşmüş. E, bir paket alıyoruz. dört yüz gram bu. Sepetimize koyuyoruz. Evet, koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, enerji içeceği tanesi yirmi sekiz sent. İki tane alıyoruz. Evet, bir tane humus gördüm. Humus alacağım. doksan altı sent. Acılı bir humus alıyorum. iki yüz gram vitamin deposu. Sepetimize koyuyoruz. Evde yoğurt kalmamıştı. Şimdi aklıma geldi. Yoğurt kırk yedi sent. Burada genelde beş yüz gram yoğurtları alıyorum ben. Bir buçuk fet oranında kırk yedi sent. Evet arkadaşlar, kahvaltının vazgeçilmezi vitamin deposu yumurta alacağım. Almanya'da yumurta üç çeşit. Bu mesela e, bio yumurta, fiyatı iki altmış, on tane var içinde. Bu serbest dolaşan tavuktan, fiyatı bir euro altmış üç sent. Bu da onlu paket. Bu e, hareket etmeyen tavuktan bir euro yirmi beş sent. Yani e, onlu paketler halinde bir euro yirmi beş sent. Ben serbest dolaşan tavuktan alıyorum ve içine bakıyorum almadan önce. Kırık da olabiliyor. Sizlere de tavsiyem, içine bakmadan almayın lütfen. Ee, evet, onlu, onlu yumurta aldık.
Evet, bir tane de süt alıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir tane Pepsi alıyoruz. doksan dokuz, doksan altı sentten kırk dört sente düşmüş. Bir tane Pepsi alıyoruz. Evet, bir tane meyve suyu alıyoruz. bir litresi bir yetmiş dokuzdan bir on bire düşmüş. Şöyle karışık bir meyve suyu. Şimdi bir tane de domates salçası, yani domates, e, dilimlenmiş domates alıyoruz. Fiyatı bir kırk dokuzdan seksen beşe düşmüş. Şöyle dört yüz gram. Evet arkadaşlar, şimdi alışverişimizi tamamladık. Eve gidip tek tek sizlere gösterecek bakalım. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Şimdi alışveriş torbamızdan aldıklarımızı çıkaracağız. Evet, bir tutam muz aldık. Muz vitamin kaynağı. Her mevsim yiyebilirsiniz Almanya'da. Fiyatı genelde aynı. iki adet enerji içeceği. Bunların geri dönüşümü var. E, yirmi beş sent önden ödüyorsunuz alırken, sonra ödediğiniz parayı e, tekrardan götürdüğünüzde tekrar alıyorsunuz. Alışverişte kullanabilirsiniz. Evet, ben genelde bu yoğurtlardan alıyorum. Bir buçuk fet oranında. Ben tek başıma olduğum için e, büyük yoğurt aldığımda bitiremiyorum. Bu küçük ideal oluyor. Evet, bu da e, dilimlenmiş domates. Bunları yemeklerde kullanırsınız. Pratik oluyor. Makarnada veya herhangi bir yemekte kullanabilirsiniz. dört yüz gram. Evet, bir, e, bir paket yumurta on tane var içinde. A klası. Bunlar gezer tavuklardan e, alınmış yumurtalar. Sağlıklılar yani. E, bir paket tavuk dört yüz gram. Bunu steak olarak da yapabilirsiniz. Veya bir patatesli falan. Evet, e, humus. E, iki yüz gram humus. Hafif acılı. Yine vitamin kaynağı. Humusu çok severim. E, bir buçuk litre Pepsi.
Ee, bunda yine geri dönüşüm var. Almanya'daki çoğu şişenin geri dönüşümü var. Yalnız meyve suları ve e, sütlerde genelde geri dönüşüm yok. Şimdi göstereceğim sizlere. Mesela bu meyve suyunda bunun şişesinde geri dönüşüm yok. Bunlar mesela çöpe atıyoruz. Bu multivitamin bir litre, e, markası da Hohessi diye geçiyor. E, lezzetli. E, bir adet süt, e, bir buçuk fet oranında. Bunların geri dönüşümü yok. Bunlar yine çöpe gidiyor. Almanya'daki çöp sisteminde sizlere daha sonraki videolarımda anlatacağım. Evet, on euroya e, aşağı yukarı aldıklarımı gösterdim size. E, toplam tutar on euro kırk üç sent tuttu. iki nokta yetmiş beş sent e, Pfand vardı. yedi nokta altmış sekiz ödedik. E, yani Almanya'da on euroya bunları alab-, alabilirsiniz. Ee, size de daha detaylı video yapacaktım ama kısa ve e, kısa video olsun istedim. Onun için bu şekilde yaptım. Evet, Türkiye ile karşılaştırabilirsiniz. on T L'ye neler alabilirsiniz mesela? on euro ile on T L'yi karşılaştırabilirsiniz. Sizlere alım gücünü anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Almanya'da on euro ile neler alabileceğiniz hakkında e, ufak bir bilgi vermek istedim. Ee, Almanya'da on euro, on euro ile Türkiye'de on T L düşünün. Bunu bir karşılaştırın. on T L ile Türkiye'de neler alabilirsiniz? Almanya'da on euro ile neler alabileceğinizi size gösterdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, beni izlemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.